Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Barış Yayınları Türev Fasikülü Test 24'ü birlikte çözelim. Şükrü hocamızın verdiği ödevi yerine getirelim. İlk soruyla da başlayalım arkadaşlar. İlk soruda bize demiş ki bu fonksiyonun alabileceği en küçük değer kaçtır? Birinci türevi 0 eşitleyeceğiz arkadaşlar. O bulduğumuz x'i fonksiyonun kendisinde, yani yukarıdaki denklemde, gördüğümüz denklemde daha doğrusu yazdığımızda sonuç gelecektir. Türevi alalım. 2x eksi 8 eşittir 0 dedim. Buradan x'i 4 olarak buldum. Yani ben 4'ü arkadaşlar gidip fonksiyonun denkleminde yerine yazdığımda alabileceği en küçük değeri bulmuş olacağım. X'ine 4 yazarsam 16 eksi 32 artı 10 yazdık. Bakın 26 eksi 32'den eksi 6 geldi. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. İkinci soruda bize demiş ki toplamları 18 olan iki reel sayının çarpımının alabileceği en büyük değer kaçtır? Biz birinci sayıya x dersek ikinci sayı 18 eksi x olmalı ki toplamları 18 olsun. Şimdi bu iki sayının çarpımı da x çarpı 18 eksi x'tir. Çarparsak 18x eksi x karedir. Arkadaşlar bu ifadenin alabileceği en büyük değer sorulmuş. Türevini alıp 0 eşitleyeceğiz. Bulduğumuz x'i bu ifadenin kendisinde yerine yazacağız ve cevap gelecek. Türevini alırsak 18 eksi 2x eşittir 0'dan x eşittir 9 geldi. Şimdi gidip x yerine burada 9 yazarsak arkadaşlar 18 çarpı 9 eksi 9'un karesi, yani 9 çarpı 9. Bu ifadeyi 9 parantez alırsak arkadaşlar 18 eksi 9, 9 çarpı 9'dan 81. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Üçüncü soruda boyutları 20 eksi a ve a artı 10 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin alanı en çok kaç metrekare diye sorulmuş. Alanı bulmak istiyorsam buradaki 20 eksi a ve o a artı 10'u çarpmam gerekir. Çarparsak 20 eksi a çarpı, niye a, a, a yapıyorum? Çarpı a artı 10 olarak yazdık arkadaşlar. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer sorulmuş. Birinci türevi 0 eşitleyeceğiz. Bulduğumuz a'yı bu ifadenin kendisini yerine yazacağız arkadaşlar ve cevap gelecek. Türev alırsak 20 eksi a'nın türevi eksi 1'dir. Eksi 1 çarpı a artı 10, yani eksi a artı 10 artı a artı 10'un türevi 1'dir. 1 çarpı 20 eksi a. O zaman buraya 20 eksi a yazdım. Eşittir 0 dedim arkadaşlar. Birinci türevi 0 eşitliyorum. Eksi a eksi 10 artı 20. Acele ettim. Eksi a eşittir 0 dedim. Buradan eksi 2a artı 10 eşittir 0 ise eksi 2a eşittir eksi 10'dan a'yı 5 buldum arkadaşlar. Şimdi gidip bu denklemde a yerine 5 yazacağım. 5 yazarsam 20'den 5'i çıkarttım 15 çarpı 5 artı 10 15. 15 15 çarparsam 225. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar dördüncü soru çok güzel bir soru. Çözümü lütfen takip edelim. Çünkü işlem hatası yapılmaya müsait bir soru. Soruda bize demiş ki kök x artı kök y eşittir 4 eğrisinin başlangıç noktasına, yani 0,0 noktasına en yakın noktası A olduğuna göre A noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Şimdi A noktasının koordinatlarını yazarken şöyle söyleyelim. Apsisi A olsun. Apsisi A'dır. Ordinatı nedir? Gideriz denklemde arkadaşlar x yerine A yazarsak buluruz diye düşünüyorum.
Kök A artı kök Y eşittir 4 olarak yazdım. Burada y'yi bulacağım. A büyük A noktasının ordinatını bulmuş olacağım arkadaşlar. Buradan kök y eşittir 4 eksi kök A yazmaz mıyım? Değil mi? Her iki tarafın karesini alırsam y eşittir 4'ün karesi 16. Eksi kök A'nın karesi artı A. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da eksi 8 kök A'dır. Burada yeni yazarsam arkadaşlar 16 artı A eksi 8 kök A. Şimdi A noktasının bakın sarıyla boyadığım bu nokta zaten görüyorsunuz ama yine de göstereyim. Yeşille boyayacağım hadi. Bu noktanın arkadaşlar 0,0 noktasına en yakın noktası işte A'ymış. A noktasının koordinatlar toplamı. Geveledik. Arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklıktan yapmaz mıyız bu soruyu demez miyiz? Şöyle bakın iki nokta arasındaki uzaklık kök içerisinde. A'dan 0 çıkarttım. X2'den x1'i çıkartıyorsun. İşte şuradaki A'dan buradaki 0'ı çıkartıyorsun. Karesi A kare. Artı 16 artı A eksi 8 kök A'dan da buradaki 0'ı çıkartıp karesini alırsan buraya şöyle yazarsan 16 artı A eksi 8 kök A'nın karesi olarak yazarsın. İşte arkadaşlar bu ifadenin en küçük değeri sorulmuş bana. Çünkü en yakın nokta diyorsa bu uzaklığın en küçük olması gerekir. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer sorulmuş bana. Arkadaşlar bu ifadenin en küçük değerini bulmak istiyorsan kökün içini en küçük yapmak istersin. Yani şuradaki sarı ile boyadığım şeyi en küçük yaparsan aslında köklü ifade de en küçük olacaktır. O zaman birinci türevi alıp 0 eşitleyelim. A karenin türevi 2a'dır. Artı 2 çarpı arkadaşlar 16 artı a eksi 8 kök a çarpı 2'nin türevi. A'nın türevi 1'dir. Eksi 8 kök a'nın türevi eksi 8 çarpı 1 bölü 2 eksi 4 bölü kök a. Eksi 4 bölü kök a eşittir 0 dedim. Birinci türevi 0 eşitliyorum arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Sonra bakın. Şurada payda eşitlesem. Bak şurada derken yeşile boyayacağım. Ya da morla boyayayım. Şurada. O çok kötü bu. Yeşille boyayayım. Bak burada arkadaşlar payda eşitleyeceğim. Payda eşitlediğim zaman ne gelecektir orada? Kök a eksi 4 bölü kök a gelecektir. Sonra şuradaki ifadeye dikkat etsene sen. Kök a eksi 4'ün karesi değil mi? O zaman ben bu ifadeyi düzenlersem şurada. <clears throat> 2a artı 2 çarpı 16 artı a eksi 8 kök a yerine şunu yazıyorum bak. Kök a eksi 4'ün karesi değil mi? Kök a'nın karesi a'dır. Eksi 4'ün karesi 16'dır. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da eksi 8 kök a'dır. Tamam. Çarpı buraya da şunu yazacağım. Kök a eksi 4 bölü kök a. Payda eşitledim eşittir 0 dedim arkadaşlar değil mi? Şimdi ne yapalım? Şimdi bir adım ileri gideceğim ama sanki alanda yok gibi. Nereye yazacağımı düşünüyorum şu an. Birazcık daha aşağı kaydırayım. Yukarıya yazayım. Şu yazdığım az önceki sorunun işlemlerini sileyim arkadaşlar. Şu işlemi devam ettireceğim. Bak aha şunu. Şunu devam ettiriyorum. Şu yukarıda. Tamam mı? Ne yazayım? 2a'yı yazayım arkadaşlar. Tamam. Artı 2 çarpı diyeyim. Kök a eksi 4'ün karesiyle kök a eksi 4'ü çarparsam kök a eksi 4'ün 3. kuvveti bölü kök a eşittir 0 olur arkadaşlar. Tamam mı? Ben burada her tarafı 2'ye bölersem 2'leri silsem de olur aslında. Değil mi? Her tarafı 2'ye bölersem arkadaşlar. Şu 2'yi siliyorum. Buradaki 2'yi de siliyorum. 0 2'ye bölsem zaten 0'dır. Bu şekilde yazdım. Şimdi payda eşitlersek A kök A artı arkadaşlar kök A eksi 4'ün 3. kuvveti bölü kök A eşittir 0. Şimdi bu işlemin sonucunun 0 gelebilmesi için aslında pay kısmının 0 gelmesi gerekir değil mi? Bak şunun. Bir dakika. Şunun 0 olması lazım. Pay kısmının 0 olması lazım. Şimdi pay kısmını 0 eşitleyeceğim ben arkadaşlar. Bunu da kırmızıyla yazayım. Şurada yazayım. A kök A artı şu kök A eksi 4 bu arada. Kök A eksi 4'ün 3. kuvveti eşittir 0 arkadaşlar. Ben bu işlemi çözmeye çalışıyorum. Yine alan yetişmedi. Alan yetişmediyse sileyim ya güzel kardeşim. Bizi döven yok ya. Şunları sileyim, alttan devam edeyim değil mi? Zaten yazdık gördük. Şimdi devam edelim işlemlere. Ben bunu bu şekilde yazdıktan sonra şöyle çözmek istiyorum arkadaşlar. Kök A'ya M demek istiyorum. Daha rahat görmesi. Kök A'ya M dersem aslında A M kare olacaktır. Yerleştirirsem A yerine M kare yazdım. Kök A ile çarptım. M'nin 3. kuvveti. Şuradaki ifade. Artı arkadaşlar kök A'ya M demiştim. M eksi 4'ün 3. kuvveti eşittir 0 olarak geldi. Arkadaşlar M'nin 3. kuvveti artı M eksi 4'ün 3. kuvveti 0 olacakmış. Aslında M yerine 2 yazsam oluyor. 8 bir de eksi 8 ile topladığım zaman 0 olur. Peki ben bunu direkt göremezsem nasıl yaparım? Arkadaşlar bakın M küp artı M eksi 4'ün küpü. Yani A küp artı B küp. Açılımı var ya A küp artı B küpün. A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare eşittir 0 dersen bulursun. Bak onu sana bırakıyorum. Onu yapman lazım artık. Ben direkt gördüm. Burada M'nin kaç olması gerekiyormuş? M'nin 2 olması gerekiyormuş arkadaşlar. Bak yerine yazarsam gerçekten 0 olur. M2 ise A'nın M'nin karesinden 4 olduğunu gördüm. Bana ne sorulmuştu? A noktasının koordinatlar toplamı. Yani arkadaşlar A'nın kendisiyle 16 artı A eksi 8 kök A'nın toplamı sorulmuş. O zaman A yazdım büyük A. Küçük A 4 olduğu için yazdım buraya. 16 artı A 8 eksi 8 kök A'da A yerine 4 yazarsam 20. 16 çıkarttım 4. 4,4 noktası arkadaşlar. Toplarsak 4 ile 4'ü 8, yani bizim sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar bu soruda bize demiş ki bardak başına düşen ortalama maliyetin en az olmasını istiyorum. Şimdi burada toplam bardakların maliyeti verilmiş MA olarak. A tane bardak üretilmiş. O zaman ben bunu A'ya bölersem arkadaşlar aslında istenilen ifadeyi bulmuş olurum. Bölelim. 0,06 çarpı A kareyi A'ya bölersek 0,06 çarpı A artı 240 değil mi? Artı 2400 bölü A. Arkadaşlar ben bunun en az olmasını istiyorsam birinci türevi alıp 0 eşitlerim. Şimdi birinci türevi alalım bakalım burada. Ne derim? 0,06 derim. 240'ın türevi 0. 2400 bölü A'nın türevi nedir? 2400 çarpı A üzeri eksi 1'dir. Yani eksi 2400 bölü A kare eşittir 0 olarak yazdım. Aynen doğru yazdık arkadaşlar. Burada da Karşıya atıp eksi 2400 bölü a kareyi karşıya atıp içler dışlar çarpımı yaparsak 0,06 çarpı a kare eşittir 2400 olarak gelir. Arkadaşlar 0,06 yerine yazsam ya ben bunu 6 bölü 100 olarak çarpı a'nın karesi eşittir 2400 dedim. 6 ile 2400 sadeleştirdim, 400 dedim. A'nın karesi 400 çarpı 100. Değil mi? 400 çarpı 100. Hatta bunu ben 4 çarpı 100 çarpı 100 olarak yazsam a'nın karesini arkadaşlar. A buradan 4, yani karesi 4 olacak şekilde 2. 100 ve 100 ise karesi 10 ve 10'dan gelir. 2 çarpı 10 çarpı 10'dan 200. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır arkadaşlar. Umarım çözüm açıklayıcı olmuş. 6. soruda bize demiş ki arkadaşlar eğrisinin x ekseninin en uzak noktasının ordinatı. Arkadaşlar bakın bu eğrinin x ekseninin en uzak noktasının ordinatı diyorsa aslında ordinatın en uzak olması gerekir. X ekseninin en uzak noktanın ordinatı diyor. X ekseninin en uzak nokta, bak x ekseni bu. Değil mi? X ekseninin en uzak nokta ordinatın en büyük olması gerekir. Değil mi? Bak şu aşağıdakine göre üstteki x eksenine göre daha uzaktır. Yani aslında bize diyor ki ordinatın en büyük yap diyor. Ordinatın en büyük yapmak isteyeceğim ben burada. Ordinatı nasıl bulursun? Denklemde x'i yerine yazarak bulursun. Arkadaşlar aslında şu ifadede x yerine yazdığın zaman gelen sonuç ordinattır. O zaman sen bu ifadenin aslında en büyük olmasını istiyorsun. Bu ifadenin en büyük olabilmesi için de paydayı en küçük yapmak istersin arkadaşlar. Paydayı en küçük yapacağız. Paydayı en küçük yapacaksak türevi aldık, 2x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 2 geldi. X yerine 2 yazdığım zaman burası en küçük olur. Böylece ordinat en büyük, yani nokta x ekseni en uzak olur arkadaşlar. X yerine 2 yazdığımız zaman payda da cevap gelecektir. 4 eksi 8 artı 12. 16'dan 8'i çıkarttık 8.
Arkadaşlar cevap 40 bölü 8'den 5 olacak, kaçırmışım.
Arkadaşlar bu soruda bize denilmiş ki bakın gölde plankton sayısını azaltmak amacıyla ilaçlama yapılmasına karar veriliyor. Yapılan ilaçlama doğrultusunda plankton sayısının zamana bağlı olarak sayısını gösteren. Bu zamana bağlı olarak sayısını gösteriyor. Tamam. Olduğuna göre bu gölde plankton sayısı kaçıncı günde en azdır? Direkt arkadaşlar birinci türevi 0 yapacağız. T'yi bulacağız. Cevap gelecek. Birinci türevi alırsak 1800'ün türevi 0'dır zaten. Eksi t bölü 6t kare artı 600'ün türevini alacağım. Eksi t. Yani eksiyi yukarı taşıdım. Burada artı olsun. Eksi. Şu ifadenin türevini alacağım. Çünkü 1800'ün türevi zaten 0'dı. Eksi t, eksi t'nin türevi eksi çarpı alttaki ifade 6t kare artı 600 eksi 6t karenin türevi arkadaşlar 12t çarpı eksi t pay kısmındaki ifade. Aynen öyle. Bölü 6t kare artı 600, bunu söyleyemedim. Bunun karesi eşittir 0 arkadaşlar. Birinci türevi 0 yapmak istiyorum. Bu ifadenin 0 olabilmesi için tabii ki pay kısmının 0 olması gerekir arkadaşlar. Pay kısmını 0 eşitleyelim burada. Eksi 6t kare, eksiyi dağıtıyorum. Eksi 600 olarak yazdım. Bak buradaki eksiyi dağıttım buna. Tamam.
Eksi 12t ile eksi t'yi çarparsam arkadaşlar artı 12t kare olur. Artı 12t kare eşittir 0 dedim. Burada şuradaki ifadenin tamamını karşıya atarsam ya da hepsini değil de pardon özür dilerim. 12t kare ile eksi 6t kareyi toplarsam 6t kare. Eksi 600'ü karşıya atarsam 600. O zaman buradan t kare eşittir 100 arkadaşlar. T eşittir 10 olarak geldi. Bize sorulan zaten buydu. Demişti ki kaçıncı günde en azdır? T sorulmuştu. Bak T gün olarak verilmiş, görüyor musun? O zaman cevabımız 10 yani C şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcıya faydalı olmuştur. Emin değilim, bakayım testin son sorusu mu? Yok, son sorusu değilmiş arkadaşlar. Umarım açıklayıcıya faydalı olmuştur. Şimdi 8. sorudan devam edelim. 8. soru arkadaşlar bence çok güzel ve çok keyifli bir soru. Şöyle göz ucuyla baktım çözmeden önce. Yani size anlatmadan önce. En az kaç birim karedir demiş. Doğrunun eksenler ile oluşturduğu üçgen alanı. Şimdi arkadaşlar şu eksi 3,4 noktasından da geçiyormuş doğrumuz pozitif eğimli. Bakın ben bu işlemi gayet çözeceğim yani. Aslında kısa bir yolu var ama onu söylemeyeceğim. Çünkü hiç gerek yok. Sonra hep kafanız karışıyor. Eksi 3 şurası, 4 de burası ise arkadaşlar eksi 3,4 noktası şurası olsun. Pozitif eğimliymiş ve bu noktadan geçecekmiş. O zaman şöyle bir grafik çizdim arkadaşlar. Bakın bu grafiği çizdiğim zaman benden istenense şu. Bak şuradaki kırmızı üçgenin alanı en az olsun istiyor. Buradaki üçgen alanı en az olsun istiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bu doğrunun denklemini bilmiyorum ama şöyle yazabilirim. Y eşittir ax artı b olarak yazabilirim. Bakın daha kısa bir çözüm var ama esas çözüm budur. Y eşittir ax artı b olarak yazdım arkadaşlar değil mi? Şimdi x'e 0 verirsem y'si b olur. Yani şuradaki noktam b olur. Y'ye 0 verirsem şuradaki noktamda arkadaşlar eksi b bölü a olur. Ama buradaki üçgenin alanını bulurken tabii ki uzunluk olarak hesaplayacağın için dersin ki şuradaki uzunluğum b'dir. Buradaki uzunluğum da b bölü a'dır. O zaman üçgen alanında ne olacaktır? B çarpı b bölü a bölü 2. Yani b çarpı b bölü a çarpı 1 bölü 2. Buradan da b'nin karesi bölü 2 çarpı a arkadaşlar. Üçgen alanı bu. Tamam, üçgen alanı bu. Bana bu lazım. Şimdi bence şunu yapabiliriz. Eksi 3,4 noktası bu doğrunun üzerindeyse ben burada x yerine eksi 3 yazdığım zaman y'nin 4 gelmesi gerekir. O zaman 4 eşittir eksi 3a artı b dedim. Arkadaşlar 3a eşittir b eksi 4'tür. A'yı buradan b eksi 4 bölü 3 olarak buldum. Gideceğim şu aradığım daha doğrusu bu sarıyla boyadığım ifadede a yerine b eksi 4 bölü 3 yazacağım arkadaşlar. Yazarsam ne olacaktır? B'nin karesi bölü 2 çarpı a yerine ne yazacaktım? B eksi 4 bölü 3. B eksi 4 bölü 3'ü ters çevirsem 3 bölü b eksi 4 olacak. O zaman arkadaşlar ben buraya direkt yazayım. Yani şunu yazayım. Buraya b eksi 4'ü yazayım. Buraya da 3 yazayım. Arkadaşlar bana sorulan şey bu. Bak yeşile boyayacağım. Bana sorulan bu ifadenin alabileceği en küçük değer. Çünkü alan bu. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer sorulmuş. 3 bölü 2 çarpı b kare bölü b eksi 4'ün alabileceği en küçük değer sorulmuş. O zaman ben burada birinci türevi alıp 0 eşitleyeceğim. Buldum b'yi yerine yazacağım ve cevap gelecek. Birinci türevi alırsak 3 bölü 2 dursun. 3 bölü 2 ile benim bir işim yok. B kare bölü b eksi 4'ün türevini alacağım. B karenin türevi 2b çarpı payda b eksi 4. Eksi paydanın türevi b eksi 4'ün türevi 1 çarpı b kare. Bölü arkadaşlar 2 çarpı B, 2'yi boş ver demiştim pardon. B eksi 4'ün karesi diyeceğim arkadaşlar. Değil mi? Bir dakika. Heh. B eksi 4'ün karesi eşittir 0. Zaten payda çok önemli değil. Çünkü bu ifadenin 0 olabilmesi için bu ifadenin pay kısmının 0 olması lazım arkadaşlar. Şimdi pay kısmını düzenlersek ne yazarız? 2b ile b'yi çarparsam 2b kare, 2b ile eksi 4 çarparsam eksi 8b, eksi b kare eşittir 0 derim. 2b kareden b kareyi çıkartırsam b kare eksi 8b eşittir 0 ise b parantezinde b eksi 8 eşittir 0'dan b ya 0'dır ya da 8'dir derim ama b'ye dikkat et, pozitif arkadaşlar. B'nin 8 olması gerekiyor. Yeşille boyadığım, maviyle yuvarlak içine aldığım ifadede b yerine 8 yazdığım zaman cevap gelecektir. B yerine 8 yazarsam 3 çarpı 8'in karesi 64 bölü 2 çarpı 8 eksi 4. 8 eksi 4 4. 4'ü 64 ile sadeleştirdim. 16 yazdım. 2 ile 16'yı sadeleştirdim. 8, 3 kere 8 24. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Umarım çözüm açıklayıcıya faydalı olmuştur. Testin sonuna geldik. Aklınıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Ben hemen cevaplandıracağım. Söyleyeceklerim bunlardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.